Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Umarım numara beğenmişsinizdir. Şimdi numara nasıl yapıldığını hemen anlatayım. Şimdi öncelikle şöyle renkli lastiklerden bulmanız gerekiyor. Neden? Mesela kırmızı üzerinde göstereyim. Şimdi kalemin burasını şu kadar bir açıklık bırakıyorsunuz. Burada amaç lastiği kamufle etmek. Şimdi lastiği bu şekilde tutun. Kalemi bu şekilde geçirerek şu şekilde arkadan dolandırıp serçe parmağınızın arasına alın. Gördüğünüz gibi kırmızı lastiği kamufle ediyor. Şu şekilde tutarak şurada flash vermemeniz lazım.
Bir şöyle tutuş var. Şu şekilde. Bir de şu şekilde tutuş var. Şu şekilde geçirirken bakın orta parmağı, yüzük parmağınızı geriye doğru çekmeniz gerekiyor. Bakın şöyle yaparak lastiği içine geçiriyorsunuz. Bu lastik biraz büyük olduğu için bakın diğerlerine göre biraz büyük. Kırmızı lastik çok büyük. Orta boy lastikle yaparsanız daha iyi olur. Şimdi aynı şekilde düz kalemle yapalım. Bakın şu şekilde geçiriyoruz. Döndürüyoruz. Lastiği şu uç kısımlara getirseniz daha iyi olur her zaman. Burada kalemi şu şekilde tutup umarım burayı anlamışsınızdır. Tekrar göstereyim. Lastiği koyduk. Şu şekilde takarak döndürüyoruz. Şu şekilde tutup bir, iki, üç ve lastik kalemi geçmiş oluyor. Bunu her türlü malzemede yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kalın kalın olan nesnelerle de aynı şekilde şu şekilde döndürerek bakın aynı şekilde koydum. Bu birinci gösterişim. Diğeri de kamufle ederek şu şekilde tutarak, yani bu bunun arasına girecek. Girmiş gibi göstereyim. Bakın şimdi bir, iki, üç. Burası kapalı, burası da kapalı ama lastik içine geçmiş gibi gözüküyor. Gayet güzel bir numara. Bir de bunun e, çıkarma yöntemi var. Şimdi lastiği aynı şekilde şöyle tutuyoruz. Tuttuktan sonra herhangi bir lastik, şey, kalem şöyle yapayım hatta.
Ya da, ya da gerek yok. Şöyle şu kalemle. Evet arkadaşlar, şu şekilde tutarak döndürüyorsunuz. Burada döndürdükten sonra bunun burada olduğunu düşünün. Şuraya geçirerek tekrar yapayım. Bu hareket çıkartma hareketi. Tutuyorum. Döndürdüm, koydum. Burada bir tur döndürüp bakın kamufle ediyoruz. Kalem lastiğin içinde gibi gözüküyor. Şöyle yapayım. Bakın. bir, iki, üç. Görmüş olduğunuz gibi içinden dışarıya çıktı. Tekrar göstereyim. Mesela alıyorsunuz. Döndürdünüz. Kalemin şurada kamufle etmeniz lazım. Yani kalemi şöyle koyduğunuzda görün, şöyle koyarsınız ilk başta. Buranın siyah olduğunu düşünün. Bunu geçirdiniz. Bakın geçirdiniz. bir, iki, üç. Tabi burası böyle olmayacak. Bu elinize alacaksınız. üç, üç. Umarım anlamışsınız. Tekrar yapalım. Aldım, getirdim. Şu şekilde kamufle ettik. Kamufle ettikten sonra numaraya başlıyoruz. Kalemin ucunu sokup yalnız burada şu şekilde alarak bu kamufle olduğu için görünmeyecek zaten ama iki elinizi de alttan şu şekilde tutmanız gerekiyor. Şu, geçirdik. Bakın şu iki parmağımı geriye çekeceğim. bir, iki, üç.
Okey. Arkadaşlar bu numarayı yapabilmeniz için biraz pratik yapın. Çok basit, bak onu söyleyeyim. Dediğim gibi ee, kırmızı kalem için kırmızı lastik kullanın. Normal bu renkte lastik olacak sizde muhtemelen. E, siyaha boyayın kalemle. Bakın şu şekilde. Şöyle siyah kamufle etmek için siyahı boyayabilirsiniz. Böyle siyah boyadıktan sonra kalemin bu kadar açıklık bırakıp bakın hiç belli olmuyor gördüğünüz gibi. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde numarayı gerçekleştirebilirsiniz. Hem içine sokma hem çıkarmaya gösterme arkadaşlar. Umarım numarayı beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herkese çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Herkes şey soruyordu. Yüzük uçurma numarası nasıl yapılıyor diye. Şimdi bunun yapılışını anlatacağım. Bunun birçok farklı yapılışı var. Ee, mesela tarantula ile yapılan şekli var. Hemen ona benzer bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar normal ip.
Normal ipi bunu aldığınızda bakın şöyle döndürdüğünüzde gördünüz mü? Birçok parçaya bölünüyor. Bunu belirli miktarını ayarlayıp keseceksiniz. Ondan sonra ayırma işlemini yapacaksınız. Yani şöyle tuttuğunuzda bir tanesini şöyle döndürdüğünüzde bakın açılıyor zaten. Bakın. Sonra ayrı ayrı en ince kısmını alacaksınız. Ya da e, internette satılanları var. Böyle kopmayan, sağlam. E, ben çıkarttım oradan. Bakın şu incelikte. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Bakın. Bayağı bir ince. Şimdi bunun bir ucunu çift taraflı bantla şöyle küçük bir parçasını alıp şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Bakın ne kadar ince. Yapıştırdıktan sonra şu bandı açmamız gerekiyor. Çift taraflı bantı. Evet. Burada şöyle üstüne diğerini kapatarak şu kısmında tekrar üstüne yapıştırarak tekrar şu şekilde kapatarak bunun buradan çıkmasına engel oluyoruz. Sonra şöyle keserek Gördüğünüz gibi <coughs> bunu da herhangi bir bir bölgesine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu sağlamlaştırın ama çünkü çok sağlam değil. Şu şekilde şu şekilde güzelce yapıştırın. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlıyoruz. Diğer kısmını da <coughs> aynı şekilde çift taraflı bant yaparak boynumuzun arkasına yapıştırıyoruz. Hemen onu da göstereceğim.